Evet arkadaşlar, sizin birlikte konusu izleyeceğiz. Bakayım deli miymiş değil miymiş? Kaydır baktıysam deliymiş. Balon balon yiyormuş Klunatik. Enes Batur, Enes Batur ne alaka? Bu ne be? Bu videosunu da izleyelim. Bence bir normal bir tane Klunatik deli bir tane YouTuber arkadaşlar. İzlemeyin. Adamın yeni klipi mi var ya? Hangisinden başlasak? Şundan başlayalım. Arkadaşlar. Ne diyor gibi bir şey. Kendisi mi short yapmış video ya? Baksana. Arkadaşlar arkadan uzanıp izleyeceğim. Kulaklığı e, şey zaten takılı değil. Kulaklıkta mikrofon var ama mikrofonun kablosu gözüküyor. O yüzden kamera bile yok. Bakın. Evet. Klunatik bir şey yiyor. Lego, Lego ne alaka? Böyle spagetti mi? Arkadaşlar bence makarna. Ne yiyor? Klunatik. Yanında Minecraft karpuzu var. Ka Hey galiba Minecraft yapıyor bu. O çekiliyor içinde bir senenin. İçinde karpuz da yetişir. İçinde karpuz yetişecek belli. iki bin yirmi dörtte çıkmış. Bir hafta önce çıkıyor. Bakalım. on yedi Ocak iki bin yirmi beş. Oğlum bu ne? Bu ne? Arap, İngilizce, Rusya. Oho! Top on diyor, iki bin yirmi dört diyor. Oğlum iki bin yirmi beşte çıkmış. Nasıl yani? Arkadaşlar video on dakika sonra otomatik olarak duruyor zaten. Çünkü e, ben işi satın alamam. Çünkü kartım yok. Nasıl yapayım? yetmiş bir bin görüntüleme diyor. Diğer videoları inşallah bin beş yüz tane izlenme. Yani bin beş yüz izlensin. Çünkü oha!
Oğlum bu antivirüslerle delirdi he. Pis hocam. Bana da gelince ben sorarım zaten. Evet, bir tane ha oyun hamuruna benzer pizza. Pizza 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 pizza. Zag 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 zag. Dur şunu sinematik yapayım da. Sinema gibi izleyelim biraz. Al. Ben videoyu da görebilirim aslında. Bak. Çünkü görmeden ben çekemiyorum. Dakikayı bilmem çünkü. Neyse açtım. Pizza yiyor. Oyun hamuruna benzer bir tane. Tepsiyi bile hamurdan yapmış. Bence bence bu adamın akıl hastanesine yatırılması lazım. Zeytinli pizza iyi. Ama üstündeki de solucan mı? Bak pembe e, beyaz şey var ya. Oğlum burası iyice tarih oldu. Ben bunu anlatıyorum. O, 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 o. <laughs> Arkadaşlar e, sandalyeyi arkaya dönünce mikrofon çıkar. O yüzden dönmüyorum. Ama sandalyeyi sallıyorum yavaş yavaş. Döndürüyorum. Arkadaşlar o ne be? Gülücük mü yaptı acaba pizzaya? Ye pizza ye ye. Evet yiyor. Kulmeti şu an. Epic is not real. Bu gerçek değil. Lütfen evde denemeyin demiş. Yani şu an ye. Ee, bu gerçek değil. Şey. Lütfen evde denemeyin yazıyor herhalde. Biz tabii ki denemeyiz. Hamurdan bir yemek mi olur? Mantarı ne yapıyor Klunatik ya? Hem ben mantarı görmüyorum ki pizzada. En sevdiğim pizza ki. Domino's oldu burası iyice zaten. Domino's, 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 Domino's. Oğlum sessiz söylediği sesleri bile okutuyor. Aa, sessiz konuşayım mı?
Aleyküm. Duyuyor musunuz beni? Arkadaşlar ee, bir dakikalık sessizlik yapmadım. Az önce sessiz sessiz konuştum. Duyanlar duysun. Hehe. Arkadaşlar evet, üçüncü videomuz herhalde. Karnı acıkıyor. Ne yiyeceğim, karton mu? Bu ne ya, adam öldürdüm sanki. Aa, dur. Bu bence et. Hem de kemikli. Hani oyunlarda yiyor ya. Ona benziyor bu. Bence onu yiyor. Arkadaşlar, Queen's Charlie diye bir şey vardı ama Charlie'yi koymamış. Burada sadece milk kırker. Burada sadece süt. Yanındakinin ismini bilmiyorum. Yanında süt var ama. Milk süt demek, herkes biliyor bunu. İçindeki şak diye yok oldu. Bence o kartondu. İçecek değil. Bence kahve içti. Arkadaş inanmadım ki ben. yedi dakika on dokuz saniye diyor. Evet. Hey bu me hey bu dom hey bu meyve suyu mu? Limonata mı? Limona benziyordu. He, ben de kahve ben de kahve zannediyorum kaç saattir. Kahvaltısını bitirdi adam. Ne yapıyor? Evet, biraz bir ya da süt içti. Ba tabakta süt mü içilir? Arkadaşlar tabak. Aa, ne yapıyormuş? Bu ne ya üstündeki? Aa, kesin karton olmasına rağmen kağıt yaptı. Çünkü böyle bir şey yok diye. Arkadaşlar yiyor şu an, içiyor, içiyor, yiyor, içiyor. Aa, video bitmek üzere zaten. Kapatayım. Altı, altına şey gelmiş, kablo. Reklamla da video mu bitireceğiz sanki? Neyse. Atla. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı.
Arkadaşlar yuttu. İç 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 iç. Tamam. Oha, tabağı yiyor. Tabağı yiyor. Evet. Ye ye aynen ye. Arkadaşlar yeni videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, şimdi birazcık on dakika çektiği için bir yaptım. Ama on, on dakika bir saniye olursa çekmeye devam edeceğim. He. Aa, kırk bir, kırk iki, kırk üç falan oluyor. Arkadaşlar evet, videodan çıkıyoruz şimdi. Otomatik olarak çıkacak. Benim kapatmamı beklemeyin. Haydi görüşürüz.